İleri Programlama Ünite 5 Özet. Java ile sarmalama kavramını tanımlayabilme. Sarmalama. Bu bölümde, nesneye yönelik programlamanın temel prensiplerinden olan sarmalama, kalıtım ve çok biçimlilik kavramları ayrıntılı bir şekilde ele alınmıştır. Sarmalama, belirli bir bilgiye yalnızca gerekli kaynakların erişebilmesini sağlarken, erişimin gerekli olmadığı bölümlerin gizlenmesini ifade eder. Nesneye yönelik programlamada bilgi, sınıfların özellikleri ve metotları, kaynaklar ise sınıfların kendisidir. Dolayısıyla, belirli özellik ve metotlara farklı sınıfların erişimi sarmalama yöntemiyle kısıtlanabilir. Günlük hayattan bir örnek vermek gerekirse, bir sürücünün arabayı çalıştırması sarmalama kavramına uygundur. Sürücü, anahtarı çevirdiğinde aracın çalıştığını veya çalışmadığını görebilir, ancak motorun çalışmasını sağlayan mekanizmaları doğrudan gözlemleyemez. Burada, motorun nasıl çalıştığı sürücüden gizlenmiş, sadece gerekli işlevselliğe erişim sağlanmıştır. Java ile kalıtım kavramını açıklayabilme. Kalıtım. Kalıtım kavramı, tıpkı biyolojide canlıların sınıflandırılması gibi, yazılımda da sınıfların hiyerarşik olarak organize edilmesini ifade eder. Örneğin, kedi hayvanlar sınıfına, menekşe ise bitkiler sınıfına dahil edilir. Java'da bir sınıftan başka sınıflar türetildiğinde, üst sınıftaki özellikler ve metotlar alt sınıfa aktarılır. Türetilen sınıfa, alt sınıf, mevcut sınıfa ise üst sınıf denir. Bu yapı, yazılımda kod tekrarını azaltarak yeniden kullanılabilirliği artırır. Kalıtım kavramı içinde aşırı yükleme, overloading ve ezme, overriding kavramları da yer almaktadır. Aşırı yükleme, overloading, aynı isimde, ancak farklı parametreler alan metotların bulunmasıdır. Ezme, overriding, üst sınıftan miras alınan bir metodun alt sınıfta farklı içerikle yeniden tanımlanmasıdır. Java ile çok biçimlilik kavramını tanımlayabilme. Çok biçimlilik, polimorfizm. Çok biçimlilik, bir nesnenin farklı durumlara göre farklı davranışlar sergileyebilmesi anlamına gelir. Örneğin, canlı isimli bir üst sınıftan türetilen balık ve kuş sınıflarının, hareket et metodu farklı şekillerde uygulanabilir. Balık sınıfı bu eylemi yüzerek gerçekleştirir. Kuş sınıfı ise yürüyerek veya uçarak gerçekleştirir. Hangi eylemin nasıl gerçekleştirileceği, çalışma anında belirlenir. Yani, nesnenin balık mı yoksa kuş mu olduğuna bağlı olarak davranış şekli değişebilir. Çok biçimliliğin uygulanabilmesi için, üst sınıfta tanımlanan bir metot, alt sınıfta ezilerek, overriding, farklı içerikle yeniden tanımlanmalıdır. Bu sayede, aynı metot adı farklı nesnelerde farklı şekilde çalıştırılabilir ve programın esnekliği artırılır.